Bu neymiş? Gıda denetiminden şok görüntüler. Abi en sevdiğim. Bayılıyorum bu şeyden beri böyle hastayım bunlara. Ee, vardı ya hamam böcekleri bir tane muz kabuğunun altında mı ne kasasıyla mı ne geldi diye öyle anlatan bir lavuk vardı. İşlik Prime'la abone olmuş. Cat Hugger Lady. Neredesin kız sen? Prime'la üçüncü ayını yenilemiş. Totalde sekiz olmuş. Selam sekiz ay olmuş. Uzak kaldık biraz ama kalbim hep burada demiş. Uğur Dündar'ın aynen. Ee, teşekkür ederim. No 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 pardon ya. Şeyim sıkıştı. Şeyim sıkıştı. Ciğerim. Mantis üç lira yollamış, bir YouTube videosu atmış. Hemen listeye ekledim. Making an... Aa, bu, bu, evet evet. Bunu araştırıyorum ben. Zaten yeni projem bununla ilgili olacak. Eyvallah kardeşim. Andaç on dokuz lira yollamış. İyi yayınlar abi. Arkadaşlar beni sana benzetiyorlardı. Instagram D M'den attılar. Bir bakar mısın? Nereden bakayım oğlum, bir şey olamamışsın. Atron altıncı ayını yenilemiş Prime'la. Teşekkür ederim. No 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 no. Kesenize bereket arkadaşlar. Aboneliklerini yenileyenler, yeni olanlar, donate atanlar. Buralardayım. beş lira olmuş, piyasada yeniyiz. İlk bestemiz ve destek verirsen çok seviniriz. Buralardayım, çıkmazmış aklım. Ya veririm tabii, veririm de ama işte şu videoların linkini niyeyse atamıyorsunuz. Sıkıntı çıkıyor. Kanunsuz sıfır iki aramıza katılmış, bu kadar. Tamam.
Bilgilendirme yapın. Buyurun.
Sonunda YouTube mu var? Yo. Yok kardeşim. Aa varmış. Tamam, tam koda kadar sileyim. Yok gene gelmiyor. Bak.
Kolay gelsin. Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Yemek hazırlıkları mı?
Evet abi.
Evet arkadaşlar.
Bunlar yeni geldi şimdi e, şeyimiz var bizim iki tane gel abla bak.
Onları depoladığımız yerlere bir bakalım. Ham madde depomuz neresidir?
Şurası et şeyi.
Oradan.
Abi sol üstteki M S I logosu engelliyor ya video başlığını. Sol üstteki M S I logosu video başlığını engelliyor mu?
Etler var burada. Burası Bursa.
Bak şu ne şu ne şu ne açıkta olan şey.
Şunlar ne acaba? Ustacığım.
Efendim?
Şu nedir?
Şu ne?
Ay ne pis yer lan.
Depomuz neresidir? Oradan.
Et şeyi. Bursa. Etler var burada. Burası Bursa.
Bak şu ne şu ne şu ne açıkta olan şey.
Bu mercimek çorbası falan değil değil mi? Yani gerçekten üzerindeki o tasla o mercimek çorbasını alıp servis etmiyordur diye umut ediyorum.
Şunlar ne acaba? Ustacığım.
Efendim?
Şu ne?
Şu nedir?
O
Çorbalar.
Soldaki kereviz.
elemanların turşusu falan abla o.
Şu?
Ne yaptın?
Onu çantam şeye giriyor, sosa giriyor.
Karışık mı yaptınız?
Bu nedir? Yere koymuşsunuz ama.
Onu onu atacaklar herhalde o.
Atacak.
Böyle
<laughs> Atacaklar ya, onu atacaklar.
yapamazsınız ya.
Yağ mı o?
Yağ mı? İç yağ mı?
Nerede kullanılıyor?
Yere- Yere koymuşsunuz.
İç yağ.
Öyle yağ mı olur lan?
Bunları da yere koymuşsunuz. Bunlar böyle yerden yüksek olmak zorunda. Bakın yere... Bunun kendi kabı yok mu? Ayrıyeten yaptığı tenceresi falan. Bunları böyle yapma.
Abi Mercimek çorbasının orada ne işi var abi?
Tamam.
Harbi mercimek çorbasıymış ya la.
Abi dolaba mecbur koyuyoruz abi.
Bu tür e, salata malzemesinin konulması uygun değil. Onun için bunlara mümkünse raf yapalım. Bak böyle bu şekilde olduğu zaman bir daha geldiğinde ceza uygulamak.
Yani tamam abi bize uyarıları yapacağız. Biz de hepsini halledeceğiz yani. Gerekeni yapacağız.
Peki.
Peki, teşekkür ederiz.
Abi çöpe atmış. Allah belalarını versin.
Evet, mutfak tek tek mutfak tek tek incelendi ve şu anda da görevliler yazılı işlem başlatıyorlar.
Tamam
Bir şey değil o ekmek.
Gidin millet çenesine. Elimi çek, elimi çek, elimi çek, elimi çek. Elimi çek. Ben görevliyim şu anda. Elimi çek. Ha, ben de görevliyim. Baş tacı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir şey Onur.
Dur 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 tamam.
Abi yani sen hem öyle bok gibi bir ortam kur. Ne hijyen var ne bir şey var. Hem de atarlan bir de ya.
Şeyden
Herif hem suçlu hem güçlü ya.
Siz de tesadüfen seçtiğimiz yerlerden bir tanesi oldunuz. Şu anda gör
Depremi hisseden deyip duruyorsunuz. Deprem mi oldu lan gene?
Daha bu sabah giydim.
yirmi.
Ama temiz değil. İstersen
Şimdi bak kıyafetiniz de bak ter içerisinde.
Şimdi yani önlük, önlük, önlük giymeniz.
Ama daha sabah giymiş.
Anladım da önlük.
İş elbisesi giymeniz lazım. Başınızda bone olması lazım. Bakın şu anda terlemişsiniz. O ter damlaları hamurun üzerine.
Bir şey söyleyeceğim de. O fırının önünde de bone mone önlük ne darlar adam ha. Hadi geçtim tamam hijyen falan da. Feci pişiyordur o adamlar ya. Dün İzmir'de oldu, ben Buca'dayım sallanmadım. Bursa'da bir şey yok. Kütahya'da yok bir şey.
Siz de onu...
Siz, siz çok şişiriyorsunuz siz hanımefendi. Burası çok mu?
Abi gazeteciler benden iyi bilir. Kimse bile yalan.
Tamam tamam abi. Her şey sen de ekmek kameranı al canım.
Yani şu kullanılan şeylere bakın. Şu oturduğunuz sandalyeye bakın. Güzel kardeşim. Bak şu tezgahın Pislik içerisinde her şey bulaşık.
Amına koyayım inşaat alanı gibi vallahi ya.
Ve yan tarafında bak hamur yoğuruyorsun.
Tamam abi.
Olur mu? Gel bakalım arkadaş. Ee, ismin ne senin?
Canan.
Buyurun efendim.
Şimdi bak şunun haline bak. Şurada baharat var değil mi? Baharat kullanıyorsunuz.
Evet.
Ama kullandığınız kabın haline bak.
Şimdi abi
Yine aynı şekilde.
Pisliğe bakar mısın?
Bak Yine aynı şekilde. Bak.
Bu baharatı ben sabahleyin daha kendim kullandım abi.
Bak, bir de şuraya bak. Bak şurada
Baharatı daha sabahleyin kendim kullandım yani. Ona öyle gözüktüğüne bakma, ben kendim kullandım.
baharatlar var. Bak şu örümcekleri gör.
Kontrol bende.
Burada ne var? Bak burada salça var.
Ya oğlum sikeceğim bu Discord'un ayarlarım bozuldu.
kardeşim.
Niye pıt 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 ses geliyor ya? Oğlum alo. Nereden geliyor bu?
Salçayı koyduğunuz kapılar.
Oo!
Salça ve terlik
Bir de o terlikle böyle sıyırıp alırsın onun içine hani.
Şimdi abi burası gıda, un, ekmek yaptığımız bir yer. Ben burada ne yapsam da bu un havalanacak.
Onun için, onun için çok, çok hassas olacağız. Çok
Tamam abicim, ben başımla gözüm üstüne tertemiz yaparım. Ben bile burada ekmek yiyorum.
Bak şu kullandığınız dolabın
Yayıncı modunu bulamıyorum oğlum.
Tamam, benim bir anlamı yok, çektiniz çektiğiniz kadar.
Şeyler de kurulmuş ha.
Oo erkek. Tartara. Tartara değil de.
Sana Volkan çıktı ben çık.
Yani e, şu an
Şeyler de kurulmuş. Volkan çıktı ben çık.
Yani e, şu anda da sürekli buraların e, ilaçlanması gerekiyor.
Her ay düzenli olarak ilaçlama yaptığını belge olarak gösterebilirim yani. Belgeler var elimde şu anda.
Ama ya bir şey söyleyeceğim. Niye açıklıyor hala? İçeride böcek var mı? Var. Duvarda var mı? Var. Hamam böcekleri cirit atıyor mu? Atıyor. N- niye açıklıyor? Hani ben ilaçla, ilaçlattım. Bunu böcekleri sorun mu demek istiyor.
İstersen gö göstereyim ben yani şu anda hepsi bu
Ha, bilmediğim için soruyorum. Yani atıyorum bunun bir rutini var. Böcek ilaçlatma firması, ilaç firmasıyla anlaşıyorsun. Düzenli olarak işte kontrolleri yapılıyor. Sorumluluk onlara mı geçiyor, bunlarda mı kalıyor acaba?
Peki neden böcek oluyor?
Bir her ay düzenli ilaçlama yapıp yukarıda olay oluyorsa o zaman on beş günde bire çekeceksiniz ilaçlamayı.
Tamam.
Ha.
Yani gerçekten de
şey, ilaçlama sorunu olduğu belli. Oradaki böcek
Oğlum böcek ilaçlaması yaptığın zaman evi mevi boşaltıyorsun. Bir gün boyunca kalıyorsun. Eve girmiyorsun. Orada bir sürü gıda mı daha var oğlum. O daha tehlikeli değil mi amına koyayım? Acaba nasıl yapıyorlar sistemi?
Yani bu arada ben belgeleri çıkarayım işte.
Şimdi bak, ilaçlama niçin yapılır? İlaçlama niçin yapılır? Böcek olmasın, haşere olmasın diye yapılır. Ama bak şuradaki böcek diyor ki ben buradayım diyor.
İlaçlama ben gösterebilirim.
Abi özeli mi var? Normal o kuvvetli ilaçlar bile böcekleri öldürmüyor kimi zaman. Özeli ne bunun?
Ne zaman yaptım yani bir on beş gün önce yaptım ilaçlamayı. Belgeler var elimde. Bunu verebilirim belgeleri size.
Devlet onaylı varmış. Ha.
İstanbul İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü Merkezi kayıtsız işyerleri
Abi çok, çok eğlenceli değil mi bu şeyleri? Fırın denetiminde şok tablo. Hamurda sinek, yerde tatlı.
Şimdi bu şekilde yerde olmaz. Soğutma işlemini yerde yapıyorlar.
Hamurda gezen sinekler, yerlerde soğumaya bırakılan tatlılar. Ramazan öncesi denetimlerine hız veren Üsküdar Belediyesi zabıta ekipleri ekmek fırınlarına baskın yaptı.
Görüyorsunuz bizden kaçmıyor da hamurun üstünde bir tane sinek var. Hocam şunu bir kaldıracak mısın? Birden çat.
<laughs> Hocam şunu bir kaldır ya. <laughs> Ne demek ama? Hocam şunu bir kaldır ya.
Kapı gelince biraz şey olduk değil mi? Heyecanlandık.
<laughs> Salakça bir şey yorum olabilir mi?
Biz bugün temizlik yap, Ramazan temizliği yapmayı.
Son bir temizlik yapacaktınız aslında bugün.
Evet, bugün yapacaktık.
Siz de bugüne denk geldiniz ya.
Aslında geç kaldık. O yüzden
Bir de sıcaktan sineklerin içi geçmiş, artık uçamıyorlar bile. Hamurlarda geziyorlar efendim.
Yok yani. O da nereden geldiyse bilmiyorum.
Bir de saçlar da jöleli, güzel. Dökülmüyor mu hocam? Bone yok. Hadi benim gibi olsanız neyse.
Denetimlerde bazı işletmeler sınıfta kaldı. Hijyenik kuralların hiçbirinin uygulanmadığı görüldü. Sadece hamurdaki sinekler değil, duvarlardaki böcekler de ekiplerin gözünden kaçmadı.
Oo, meyve sineği ha. Onlar da ama üretmesi çok zor onun amına koyayım.
Bize göstermiş olman burada bu senin sorumluluğunu ötelemiyor yani.
Meyve sineği
Kurtarmıyor seni. Çünkü biz içeride bir sürü sinek gördük. Bu sineklerin varlığını nasıl açıklayacaksın? Demek ki ya ilaçlaman etkin değil ya da senin buradaki kullandığın altyapında bir eksiklik var. Camın açık, kapın açık, pencerende sineklik yok.
Hiçbir çalışanda bulunmayan boneler sıcak havaya bağlandı. Bazı iş yeri sahiplerine para cezaları kesildi.
Ama teri görüyorsun.
İnanılmaz terlemişim.
Evet.
Peki bu terler ister istemez tatlılara damlıyor mu? Doğru söylüyor.
Bu damlıyor.
Damlayabilir değil mi? Nasıl olsa pişiyor.
ya işte ya bu çok tatlı ya. Ya damlıyordur ya. Yani hani hafif şerbet, hafif bir böyle bir baharat. Anlatabildim mi? Hani o lezzeti orada derler ya. <laughs> Ya şu, şu rahatlığı istiyorum işte ya. Şu surat ifadesini istiyorum abi hayatıma karşı.
Nasıl olsa pişiyor.
Olacak o kadar.
Zaten alın teri o. Emek.
Alın terine emek.
Bu tatlı imalathanesinde ise raflarda olması gereken tatlıları yerde gören gıda mühendisleri gözlerine inanamadı.
Abi adam emek diyor.
Ama ben geldim diye yapmayacaksın.
Tamam ben, sen geldin, sen görüyorsun işte ben.
gelmesem de senin bunu bu şekilde yapman gerekiyor.
Yok ben zaten onu öyle yapmıyoruz ki biz.
E niye burada peki bu?
Ya arkadaşlar yere koyma, oraya koymuşlar hanımefendi ya şimdi.
Sadece fırıncılar değil, tabii ki tatlı imalathaneleri de denetleniyor. İşte hemen görüyorsunuz üç tane ekmek kadayıfı üstünde kaymağı eksik ama soğusun diye bastığımız yerlere konmuş ve bu işletmenin sahibi büyük bir ihtar aldı. O
Abi yani olmaz cidden. Orada yürüyorsun, ediyorsun, toz kaldırıyorsun. Benim evim bile dört gün beş gün temizlenmedi mi? Adım atıyorum, tüyler müyler pislikler uçuşuyor abi. Öyle şey mi olur? Sen tuvalete giriyorsun, sıçıyorsun, ayağının altında milyon tane mikrop.
Kaymaklı ekmek kadayıfları yerde mi normalde soğutuluyor?
Yok görmez, yok, normalde burada soğutuyoruz. Yerde soğutmuyoruz.
Nexus, D J I Pocket.
Bugünlük mü? Bize mi denk geldi?
Bugünlük size denk geldiniz.
Yere koydunuz, yetiştirmeye çalışıyorsunuz.
Yere Yetiştirmeye çalışıyoruz. Bak müşteri bugün yarın millete dağıtmak zorundayız yani.
Artık biraz da Ramazan şanssızlığı diyelim.
Evet, Ramazan şanssızlığı.
Ha, Ramazan müşteri seni bir izlesin de bakayım dağıtıyor mu? Kertenkelebek on altıncı ayını yenilemiş. Susak üç lira yollamış. Abi selamlar. T R'deki şirketimiz yurt dışına açılmak gibi fikir var. Sence ne kadar mantıklı? Amerika, İngiltere versus yazılım güvenlik sektöründeyiz. Fikrin nedir? Ne bileyim oğlum, alanım değil ya.
Yani yurt dışına iş yapmak her zaman iyidir ama e, zordur da yurt dışına çalışmak. Adamlar çok böyle nasıl diyeyim? Ya bunu da öyle kullan diyemezsin. Böyle inciğini boncuğunu her zaman didiklerler. E, onunla